Ben Mustafa Yıldız. Bugün haftanın son çalışma günü, bu cuma gününde saatlerimiz on dokuzu gösterirken biz de arka planda öncelikle Suriye'de yaşananları odak noktamıza alacağız.
altmış yıl beklediler bu günleri. Artık esaret bitti. Suriyelilerin özgürlük sevinci dalga dalga yayıldı. Emevi Camii'ndeki ikinci cuma namazında da coşku doruktaydı.
Dünyanın en eski, en büyük camilerinden biri olan Emevi Camii'nde bu hafta ikinci kez özgür bir şekilde cuma namazı kılacak olmanın heyecanı yaşanıyor. Öyle ki sabahın erken saatlerinden itibaren Suriyeli vatandaşlar camiye gelmeye başladı. Öte yandan caminin girişindeki iki tarafa da Özgür Suriye'nin üç yıldızlı bayrakları asıldı.
Hama kentinde binlerce kişi meydanlarda toplandı. Ellerinde yeni Suriye bayraklarıyla slogan attı. Suriyeliler tıpkı ardında bıraktığı enkaz gibi devrik rejimin sembollerini de bir bir kaldırmaya devam ediyor. Şam'daki Emevi Camii'nde Hafız Esad'ın adı duvardan söküldü.
Tarihi Emevi Camii'nin duvarında devrik lider Beşar Esad'ın babası Hafız Esad'ın ismi yer alıyordu ve muhalifler merdiven yardımıyla duvara tırmandılar. Sırasıyla ellerine çekici alarak duvardaki Hafız Esad ismini kazıdılar.
Özgür Suriye'de ikinci cuma namazı kılındı. Yan yana saf tutan yüzlerce kişi ortak gelecekleri için dua etti.
Cuma namazı kılındı. Cemaat camiden tekbirlerle ellerinde Özgür Suriye'nin yeni bayraklarıyla çıktı. İşte bakın bu şekilde caminin önünde Beşar Esad rejiminin devrilmesinin ardından sevinç gösterileri de devam etti.